Herkese merhaba sevgili dostlar. Bugün on sekiz Ekim iki bin yirmi dört Cuma, dokuz koşulu Bursa programını değerlendirmek üzere sizlerle birlikteyim. Bursa'da dokuz koşulu program var. Saatlerimiz on üç otuzu gösterdiğinde günün birinci koşusuyla birlikte birinci altılı ganyanın başlangıç mücadelesi olan üç yukarı İngilizlere ait handikap on altı iki bin metre mesafeli çim koşusunda ben iki ismi rakiplerinden bir iki adım önde tutuyorum. Bunların da ilki bugün oldukça müsait kiloyla start alacak olan ve son günlerin başarılı ve Cemal Paso idaresinde piste çıkacak dört numaralı Lord of Thunder'la başlayacağım. Lord of Thunder son startlarında gerçekten istikrarlı performanslar sergileyen bir isim. Özellikle İstanbul pistteki son koşusundaki tatminkar beşinci bir önceki koşusunda Bursa'da iki bin dört yüz metre çimpe kazanırken bence oldukça başarılı bir performans sergilemişti. Bugün elli iki kilo gibi oldukça müsait kiloyla start alacak olan bu safkanı ben ilk sırada önermek istiyorum. En ciddi rakibin ise İstanbul'dan iyi durumda gelecek olan üç numaralı Acartay'ı vereceğim. Acartay'ın da koşu gidişatı avantajı bulunuyor. İşte ön tarafta Mandaca'nın, Catanzaro'nun, e, Bakır Alper'in e, biraz ön tarafta tempoyu yüklemeleri halinde sonlarda çok etkili geleceğini düşündüğüm bu ismi başarılı apranti Uğur Levent idaresinde ikinci sırada önereceğim. dört üç ekonomik ve küçük ölçekli şablonlarda benim önereceğim iki safkan ama çizgi arkasında bir isim daha önermek istiyorum. Bu isim de son iki startında kum pistteki tatminkar üçüncülükleri sonrası bugün çok daha etkili olduğu çim piste çıkacak olan ve elli kilo gibi bomboş kiloyla start alacağını gördüğümüz yedi numaralı Berkay Tay diyeceğim. Onur Atmaca idaresinde piste çıkacak olan safkanın son yapmış olduğu bini dört sonu yirmi dört buçukluk işindeki sağlıklı görüntüsüyle bugün ön grup arkasında konumlanıp ve düzlük yönünde hamlesini yapıp liderliği alıp geriden gelecek olan rakiplerin ataklarına direnebilir. Benim sizlere çizgi arkası önereceğim isim olacak. Geçiyoruz günün ikinci koşusunda saatlerimiz on dördü gösterdiğinde birinci beşlik ayının başlangıç mücadelesi olan üç yaş Araplara ait Maiden dişiyle bin üç yüz metre mesafeli kum koşusunda üç artı bir toplamda dört isme yer verdim. Şablonda benim ilk sırada önereceğim isim grubun tecrübeli isimlerini ve son koşularında tabelada ve tabelaya yakın yerlerde yarışlar tamamlayan üç numaralı Can Mavilim isimli safkanla başlayacağız. Bu safkan start almış olduğu koşularda hep bir istikrarlı, e, performanslar sergiliyor ve idman pistindeki, e, sağlıklı görüntüsüyle de ben bu safkanı sizlere ilk sıradan önereceğim Ali Can İnce idaresinde. Daha sonra ikinci sıradan, e, cazip bir isim olmasını beklediğim dokuz numaralı Zarife Sultan isimli safkanı önermek istiyorum. Bu safkanın da, e, kum pistte start almış olduğu üç koşusundaki tatminkar performansları ve id-, Kocaeli pistte yapmış olduğu son idmandaki görüntüsüyle Ben e, başarılı apranti Cem Altun idaresinde şansı gördüğüm isim olacak. İkinci sıradan sizlere oynayacağım. Daha sonra son ikinciliği artık istenen kıvama geldiğini düşündüğüm yedi numaralı Pukka Pirri diyeceğim. Bu safkanda yine e, Bursa'da sürülmüş olduğu idmanlarındaki sağlıklı görüntüsü ile Muhammed Birmilgin idaresinde bu rakipler yanında şanslı olabilecektir. üç, dokuz, yedi bende ayrımsız olarak kuponlara yazılacak üç isim. Çizgi arkasında yine cazip bir isim önereceğim. Her ne kadar kum pistte koşmuş olduğu son koşusunda beklentilerin e, uzağında kaldığını düşündüğüm Safkan o gün için takmış olduğu kulaklık takısını tekrar çıkartıp bu koşuya girecek olan ve orijin itibariyle bu pisti ben yapacağını düşündüğüm sekiz numaralı Turbo Güzeli diyeceğim. elli üç kilo gibi oldukça müsait kiloyla start alacak olan bu safkandan günün sürprizi gelebilir. Dikkat diyorum. Ve geçiyoruz günün üçüncü koşusuna. Saatlerimiz on dört otuzu gösterdi. üç yaş İngilizler ait şartlı üç bin sekiz yüz metre mesafeli kum koşusunda benim birinci altılı ganyan özelindeki bankom bu koşuda olacak. E, bu isim de tabii ki start almış olduğu e, son yarışını kesinlikle Ankara'daki koşusunu ölçü almadım. O gün için e, Dilbağ takısını çıkarıldığı için bence etkili olmadığını düşünüyorum. Bu kez çok yine tekrar Dilbağ takısı alarak ön tarafta süratli gidecek isimlerin arkasında konumlanıp ve ilgilileri tarafından e, Bursa'ya erken gönderip idmanlarını orada yapan bir numara Barbar Çakal son yapmış olduğu sekiz yüz kırk dokuz sonu yirmi dörtlük işindeki oldukça sağlıklı görüntüsüyle her ne kadar rakiplerin oranında biraz ağır kiloyla start alacak olsa da ben bu grubu geride bırakacağını düşünüyorum ve bir numaralı Barbar Çakal'ı siz sevgili dostlara banko olarak önermek istiyorum. Ve geçiyoruz günün dördüncü koşusuna, saatlerimiz on beşi gösterdiğinde ikinci altılı ganyanın başlangıç mücadelesi olan dört yukarı Araplara ait handikap on altı bin sekiz yüz metre çim mücadelesinde ben son her ne kadar yakın arayla bu koşuya gelecek olsa da son yapmış olduğu üçüncülüğünü oldukça tatminkar bulduğum beş numara Dobar'la başlayacağım. Mustafa Çelik dersi piste çıkacak olan Safkan'ın bence artık kazanma zamanının geldiğini düşünüyorum. Uzun süren birincilik hasretine bu kez son verebilir. Benim sizlere ilk sırada önereceğim isim. İlk rakip hanesinde son kum yarışını kesinlikle ölçü almadım. Bu kez çok daha etkili olduğu çim piste çıkacak ve ön tarafta koşuya kendi temposunu kabul ettirip düzlüğe de pres yemeden biraz diri çıkması halinde iki numaralı Kaya Alp Bey'den Halit Gökçe idaresinde ters bir yarış gelebilir. Benim ikinci sırada önereceğim isim olacak ve çizgi önünde önereceğim son isimse bugün bomboş kiloyla start alacak olan, her ne kadar koşmuş olduğu yarışlar yukarıdaki rakiplerine göre biraz daha geri planda bir isim olsa da on bir numaralı Alder Gül'ünden bugün Gökhan Yıldız idaresinde ve elli kilo gibi bomboş kilosuyla ters bir yarış gelebilir. Benim çizgi önünde önereceğim üçüncü isim olacak sizlere. beş, iki, on bir ben de ayrımsız yazılması gereken üç isim. Çizgi arkasında son çim koşusuyla tekrar e, iyi duruma gelen ve bugün Muhammed Mirbilgin idaresinde piste çıkacak olan dört numaralı son şampiyon, koşu gidişatının da lehine olduğunu düşündüğüm isim ön tarafta Kayalp Bey'in arkasında korunup düzlük başında yapacağı hamlesiyle sonuca gitmeye çalışacaktır. Ve son sıradan da her ne kadar son koşuda müsait kiloyla kazanmış olsa da gerçekten iyi bir form yakalan ve gene koşunun gidişatının lehine olduğunu düşündüğüm üç numaralı Rüzgar Kanat'tan yine başarılı jokey Ali Can İnce idaresinde etkili bir performans gelebilir. Son sıradan da bunu sizlere önereceğim. beş iki on bir çizgi dört üç ikinci altılı ganyanın başlangıç mücadelesi önereceğim. beş isim olacak. Ve geçiyoruz günün beşinci koşusu, saatlerimiz on beş otuzu gösterdi. İkinci beşlik aynı başlangıç mücadelesi olan dört yük Araplara ait şartlı beş dişilere bin iki yüz metre mesafeli koşu, kısa koşuda gerçekten baktığımızda ön tarafta liderlik isteyecek çok sayıda isim olduğunu düşünüyorum. Ben yine de e, start avantajıyla eğer ön tarafta iyi çıkış yapması halinde liderliği alıp rakiplerine direnebilecek potansiyeli olduğunu düşündüğüm ve son İstanbul İş Pisti'nde yapmış olduğu sekiz yüz elli dört sonu yirmi altı nokta ikilik işindeki görüntüsüyle bir numaralı Dilan Kız'dan yarın etkili bir performans gelebilir. Benim sizlere ilk sıradan önereceğim isim olacak. Daha sonra bu safkandan ben oldukça tatmin, başarılı yarışlar bekliyordum ama bir türlü istenen patlamayı yapamadığını gördüm ve son Kabakum yarışından kesinlikle ölçü almadım. on üç numaralı Henna Gör diyeceğim. Çetin Ok idaresinde etkili bir performans bekliyorum bu isimden. O nedenle kuponlarınızda bulunsun diyorum. Daha sonra önereceğim isimse beş numaralı Prenses D olacak. Ya bu kısrakta gücü oranında başarılı yarışlar yapıyor ama bir türlü kazanma konusunda sıkıntısı var. Bugün e, koşu şartları lehine oluşursa sonlardaki etkili sprintiyle Eren Kader idaresinde şanslı olabilecektir. bir on üç beş ekonomik ve küçük ölçekli oyuncular için önereceğim üç isim ama çizgi arkasındaki üç isimden ilki sekiz numaralı Gökçesoy olacak. Gökçesoy da son yarışlarında istikrarlı performanslar sergiliyor. Yine koşu gidişatı da lehine olan isimlerden, tabii ön tarafta stilli rakipleri var ama iyi bir sabırlı beklemeyle Mustafa Çiçek dersinde şanslı olacaktır. Daha sonra altı numaralı Selcan Altun diyeceğim. Selcan Altun da yine tatminkar performanslarıyla dikkat çeken bir kısrak ve oldukça uyum sağladığı aprantisi Mert Oyar idaresinde sonlarda etkili sprintiyle bariyer dibine yapacağı etkili ataklarla şanslı olacaktır ve son sıradan da Son iki sentetik yarıştaki dördüncülüğü bence oldukça tatminkar olduğunu gördüğüm on iki numaralı Gürbeyaz diyeceğim. Ben bu safkandan yarın için ters bir koşu bekliyorum. Muhammed Mir Bilgi dersinde geniş kuponlarda olsun. bir on üç beş çizgi sekiz altı on iki bu koşuda önereceğim. altı isim olacak. Ve geçiyoruz birinci altılı ganyanın kapanış mücadelesi olan günün altıncı koşusuna, saatlerimiz on altıyı gösterdiğinde iki yaşlı İngiliz Right kısa vade altı dişilere bin beş yüz metre mesafeli çim koşusunda toplamda beş isme yer verdim. dört ismi ekonomik oyuncular için ön planda önereceğim. Ee, ilk sırada önereceğim isim son kazanmış olduğu yarışta benim e, sizlere bank olarak önerdiğim bir isimdi. Bugün e, bence oldukça kolay bir birinciliğe imza attığını düşündüğüm ve daha sonra yapmış olduğu İstanbul'daki idmanlarında bu formu koruduğunu gördüğüm iki numaralı Miss Canoş'la başlayacağım. Nevzat Avcı idaresinde koşmuş olduğu son startındaki bir otuz ikilik performansıyla burada start almış olduğu rakiplerinden biraz daha iyi bir derece gösteren ismin son yapmış olduğu İstanbul İş Pistindeki sprintteki oldukça sağlıklı görüntüsüyle benim sizlere ilk sırada önereceğim isim. Daha sonra yedi numarada Kremena Fire olacak. E, bu safkanda start almış olduğu koşulardaki oldukça başarılı performansların yanı sıra son yapmış olduğu altı yüz metrelik sprintteki görüntüsüyle de ben ikinci sıradan sizlere şans vereceğim. Daha sonra ilk defa çim piste çıkacak olsa da orijin itibariyle ben bu pistte yapacağını düşündüğüm ve start almış olduğu iki yarıştaki tatminkar performanslarıyla beş numaralı Marion diyeceğim. Şarl Apranti Cem Altun idaresinde piste çıkacak olan bu safkana da ben üçüncü sıradan önereceğim ve çizgi önünde önereceğim son isimse bence aradan sonra çıkmış olduğu ilk koşusunda yaklaşık dört buçuk ay aradan sonra start almış olduğu koşusunda bence tatminkar bir dördüncülük elde eden, bugün gelişen kondisyonu ve son yapmış olduğu Kocaeli pistteki idmandaki görüntüsüyle dokuz numara Hursida'yı da Tolga Yıldız idaresinde geniş ekonomik kuponlara yazılmasını önereceğim. iki yedi beş dokuz ben de ayrımsız yazılması gereken dört isim ama çizgi arkasında bir isim daha önereceğim. Bu isim de altı numaralı Beldajur olacak. Beldajur'un son iki startı bence e, gayet tatminkar, kazanmış olduğu yarışlardan son koşuda biraz ağır çimde yine de bence başarılı bir üçüncülük elde eden safkanın bu kez e, normal pist şartların olması konumunda çok daha etkili bir performans gösterecektir. Masum Demirbaş idaresi de koşunun bir diğer şanslı ismi olacaktır. iki yedi beş dokuz ekonomik ve küçük ölçekli şablonlarda dört isim ama çizgi arkası altı numaralı Beldejur diyerek birinci altılı ganyanı bu şekilde noktalayacağız. Geçiyoruz. Günün yedinci koşusuna, saatlerimiz on altı otuzu gösterdiğinde üç çıkar İngiliz Right şartlı beş Yamak iki mücadelesi bin beş yüz metre çimde Yine e, iki ismi ben rakiplerinden bir iki adım önde tutuyorum. Daha sonra çizgi arkasında bir isim, toplamda üç isme yer verdim. Yani son koşularında hep e, banko olarak önermeme rağmen bir türlü e, kazanma yönünde sıkıntı yaşayan bir isim olduğunu düşünüyorum ama e, aradan sonra gördüğü iki koşuyla bence bu kez çok daha kondisyonlu gireceği yarışta altı numaralı Cafer Bey e, uyum sağladığı başarılı aprantisi Cem Altun idaresinde bu kez kazanan taraf olabilir. Son yapmış olduğu bini bir sıfır bir nokta altı sonu yirmi üç nokta üçlük işiyle bence çok daha iyi duruma geldiğini gördüğümüz safkanın uyum sağladığı aprantisiyle ben ilk şansı vereceğim. En ciddi rakibin ise son startında kendisini geçme başarısı gösteren bir isim. Yine koşunun ön tarafta süratli olması nedeniyle düzlükte yapacağı hücumlarla etkili olmasını beklediğim yedi numaralı Uygar Bey, Cafer Bey'in bence en ciddi rakibi olacaktır. altı yedi ekonomik ve küçük ölçekli şablonlarda olmazsa olmaz iki isim ama çizgi arkası bir isim daha önereceğim. Her ne kadar rakiplerin oranına biraz ağır köylüyle start alacak olsa da tam bir koşu gidişatının lehine olduğunu düşündüğüm iki numaralı Vektör çok iyi uyum sağladığı Zülfikar Karabulut dersinde sonlardaki etkili sprintiyle şanslı olacaktır. altı yedi çizgi iki benim yedinci koşuda önereceğim üç isim. Geçiyoruz günün sekizinci koşusuna. sekizinci koşu saatlerimiz on yediyi gösterdiğinde üç yaşlı Araplara ait maiden dişilere bin üç yüz metre mesafeli kum koşusunda ben riski bu koşuda aldım. Ee, bu koşuda sizlere bir banko isim önereceğim. Bu isimde son yarışında kesinlikle ölçü almıyorum. O günlük bence anlık bir sıkıntı yaşadığını düşündüğüm bu kez e, çok daha iyi durumda girecek. Kocaeli'de yapmış olduğu son sekiz yüz elli dörtlük işindeki görüntüsüyle ben iki numaralı Derin Demet'ten bugün Mahmut Turan idaresinde etkili bir performans bekliyorum ve bu rakipleri yanında sizlere banko olarak önereceğim. Ve geçiyoruz günün dokuzuncu ve son koşusuna, saatlerimiz on yedi otuzu gösterdiğinde dört yaşlı Araplar ait şartı dört bin beş yüz metre mesafeli çim koşusunda on dört safkan start alacağı bu yarışta ben üç ismi ekonomik oyuncular için ön planda önereceğim. Daha sonra çizgi arkasında da bir cazip isim önererek bu koşuyu da dört isimle geçmeye çalışacağım. İlk sırada önereceğim isim son yarışında kum piste rağmen bile başarılı bir performans sergileyen, daha sonra vermiş olduğu otuz dokuz günlük arayı da benim bence iyi değerlendirildiğini düşündüğüm üç numaralı Atılım Bey ile başlayacağım. Koşu gidişatının lehine olduğunu düşündüğüm isim ön tarafta süratli safkanlar olması nedeniyle ben e, bu safkanın iyi bir yerde bekleme yaparak e, ve dışarıdan yapacağı etkili ataklarla sonlarda kazanan taraf olabileceğini düşünüyorum. Benim sizlere ilk sırada önereceğim isim. İlk rakip hanesinde istikrarlı yarışların nihayet son İzmir'de kazandığı kum pistteki yarışta Perçin'den iki numara algılayacağım. Bugün yine çok sevdiği çim pistte ve koşu gidişatına lehine olduğunu düşündüğüm bu safkanı e, uyum sağladığı jokey Muhammed Mirmilgil idaresinde ikinci sırada önereceğim. Daha sonra son üç koşusuyla artık eski formunu gerçekten yakaladığını gördüm. Her ne kadar dört gün arayla ve uzundan biraz kısaya dönecek olsa da Sinsin Ateşi yakalamış olduğu bu etkili formuyla ben gene şanslı olacağını düşünüyorum. Ve üçüncü sıradan sizlere önereceğim. üç iki yedi bende ayrımsız ekonomik ve küçük ölçekli kuponlarda olması gereken üç isim. Çizgi arkasında cazip bir isim önereceğim. Yani ben bu safkandan yarın etkili bir performans bekliyorum ki bu isim on iki numaralı Halit Bey. Ya geçtiğimiz yarışta da ben İstanbul'daki son altıncında bu safkanı önermiştim. Bu kez e, yine yakalamış olduğu bu durumla ben bu safkandan ters bir yarış bekliyorum. Günün sürprizini gerçekleştirebilir. Gün özelinde Halit Bey'e özellikle dikkat edilmesini önereceğim. Son aya tekrar edecek olursak üç iki yedi bende ayrımsız üç isim, çizgi arkası on iki numaralı safkanın da yazılmasını önereceğim. Böylelikle videomu sonlandırırken öncelikle kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Ayrıca diğer günlerdeki altılı ganyan şablonlarıma da altılı ganyan nokta com sitesinden ulaşabileceğiniz bir tek daha hatırlatıyorum ve herkese bol şanslar diliyorum.